Malum Türkiye bir deprem ülkesi ve ortalama sekiz yılda bir büyük deprem meydana geliyor. Bunun için biz de aralıksız eğitim ve tatbikatlarımızı yapıyoruz. Bu yaptığımız çalışma on bir on üç Aralık tarihleri arasında Tekirdağ'da uluslararası bir tatbikat var ve ülkemizi temsilen bu tatbikata biz katılacağız. Oradaki organizasyon Avrupa Sivil Koruma Mekanizması'nın MODEX dediğimiz bir modülü ve bunun ön çalışması. Buradaki çalışmalarla haftaya olacak olan e, uluslararası tatbikatın hazırlıklarını gerçekleştiriyoruz.
Çok yaklaşma.
Tamam. Otur.
Kıyafetle kampa giriş yapıyor. Teşekkür ederim.
Anlaşıldı.
Bir iki kişi daha geçebilir mi sıraya?